Rüzgar hadi hadi hızlı ol hızlı ol, geç kalacağız geç kalacağız.
Ya babacım gece gece ne işi ya, nereye gidiyorsunuz?
Çocuklar acil şehir dışına gitmemiz lazım.
Ali oğlum önemli bir iş, gitmek zorundayız. Bu gece yalnız kalacaksınız.
Ne? Yalnız mı kalacağız?
Ali hadi oğlum görüşürüz, sakın şımarıklık yapmayın tamam mı?
Aynen öyle, yaramazlık yapmak yok bak, biz Arda ile gidip geleceğiz.
Açın televizyonu, PlayStation oynayın, bilgisayar oynayın, bilmem ne yapıyorsunuz yapın işte, sonra da yatıp uyuyun. Dışarı çıkmak falan da yok bak, uslu durun tamam mı? Yarın geleceğiz biz. Hadi Rüzgar gidelim geç kalmadan.
Gidelim gidelim, hadi görüşürüz gençler, biz kaçtık.
Oğlum aha gidiyorlar, evimize kaldı lan, evimize kaldı.
Beyler bir şey diyeyim mi? Bu gece çok eğleneceğiz çok.
Aynen öyle, hadi gelin girelim içeriye hadi.
Aynen öyle. Bu gece çok eğleneceğiz. Çok. Bekleyin çocuklar, geliyorum. <laughs>
Arkadaşlar ışıklar nasıl? Diğer lambaları da yıkayayım mı?
Yok yok, bir lamba yeter, karanlıktan sonra daha güzel yeniyorum.
Hı hı, yeneceğim seni bebek Tepegöz, yeneceğim yeneceğim.
<laughs> Bekle yeneceğim bekle. Aha geliyorum geliyorum ve gol.
Hı, hayır ya hayır.
Oğlum biraz sessiz oynayın ya.
Beyler kazananı ben yapacağım, haberiniz olsun tamam mı?
Yani ben ne yapacağım Ali? Hasan kaybetti çünkü.
Ya bebek Tepegöz konuşma, daha maç yeni başladı.
Oğlum bir sessiz olun, video izliyorum. Vay be, Kare Kafa YouTube kanalına bak ne kadar güzelmiş. Bütün videolarını beğeneceğim, bütün videolarını.
Ne? Kare Kafa YouTube kanalımı, ben de aboneyim onlara, çok güzel.
Arkadaşlar siz de videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın tamam mı?
Ha? Bu sesler ne lan, kapı mı çalıyor, bana mı öyle geliyor?
Kapı çalıyor kanka galiba, git bak hadi.
Aa harbiden kapı çalıyor, kim oğlum bu saatte, Allah Allah, bir de nasıl vuruyor kapıya, dur ben şuna bakıp geleyim.
Ronaldo bebek Tepegöz geliyor geliyor geliyor, vuracak şimdi.
Geldim mi geldim, Allah Allah, kim ya bu saatte kapıya nasıl vuruyor? Kim o? Ha? Ee, kimse yok. Ulan biri dalga mı geçiyor bizimle? Kesin yoldan geçen biri vurup kaçtı. Ulan ya. Manyak bu insanlar ya. Durduk yere kapıyı çalıp kaçıyorlar.
Ali kanka kimmiş o ya, kim gelmiş?
Yok ya kimse değil kimse değil. Manyağın biri kapıyı vurup kaçtı herhalde, ben de anlamadım. Ha, şu camda biri mi var lan?
He, biri var, dabbe var. Allah Allah ya, korkutma beni gece gece. Oğlum düzgün konuşun ya, Allah Allah.
Arkadaşlar bakın korkutmayın beni, vallahi giderim bak.
Ya arkadaşlar korkutmak için demedim, birini gördüm sandım.
He? Ne oluyor lan Ali, sen mi yapıyorsun?
Lan ben bir şey yapmıyorum, elektrikler gitti galiba. Elektrikte arıza oldu galiba ya.
Ali bak sen şaka yapıyorsun, sinirlendirme beni.
Al işte dabbe falan dediniz, böyle olur.
Ya manyak mısınız oğlum ya, saçmalamayın, ben şimdi bakıp gelirim şalterlere. Şurada meşale olacaktı, ben şu meşaleyi alıp bir gidip bakayım bakayım şalterlere. Kesin şalterler attı ya.
Ali kanka çabuk gel, bak korkarım ben.
Heh, işte sigorta kutusu burada. Kesin burada bir şeyde bir şey hata var. Al işte oğlum, şalterler atmış.
Hı, şalterler batmış, bir şey yok değil mi başka?
Yok hayatta inanmam, elektriği aç öyle çıkacağım.
Bekleyin bekleyin, açıyorum şimdi şalteri, bekleyin. Şunu şöyle yaptık mı, şunu şöyle yaptık. Hı anneciğim.
Merhaba, ben geldim.
Anneciğim saklanın arkadaşlar, saklanın. Ah ayağım, saklanın saklanın.
Ne oluyor Ali, ne oluyor? Bak bizi korkutmak için yapıyorsan çok kötü olur.
Vallahi korkutmuyorum, biri geldi, Biri geldi.
Ya Ali korkutma beni, korkutma. Yürüyün ya yürüyün, üst kata çıkalım, oraya gelemez, gelin.
Ali kim geldi? Belki biri şaka yapıyordur.
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Korkunç bir şeydi, arkanızı kollayın.
Ali bak şakanın sırası değil, doğruyu söyle.
Arkadaşlar vallahi şaka yapmıyorum, vallahi şaka yapmıyorum. Hı? Bunlar da ne?
Hepiniz öleceksiniz.
Ali sen yazdın değil mi bunları?
Ali'ciğim bu evde kalmak güzeldi, ben evime gidiyorum, görüşürüz.
Ben de gidiyorum, yürüyün kaçalım evden.
Hepiniz öleceksiniz, her yerde aynı şey yazıyor.
Arkadaşlar yürüyün yürüyün, kaçalım evden, kaçalım, gelin hadi.
Ulan yine başımıza belayı aldık ya.
Koşun hadi koşun, kaçalım şu evden, kaçalım, bıktım ya bıktım.
Koşun hadi koşun, çıkalım şuradan çıkalım. Hı? Kapı kilitli.
Lan yürüyün camdan kaçalım o zaman, başlarım böyle işe ben şimdi ha.
Doğru doğru, camdan çıkalım, sonra da bebek tepe gözlere gidelim.
Koşun hadi koşun koşun, camdan çıkalım. Hı? Bu da ne?
Sürpriz! <laughs> Gelin buraya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne oğlum, bu ne?
İşte gördüm, yaratık buydu.
Ne yapacağız şimdi, musallat oldu bize.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Merhaba çocuklar, ben geliyorum. Camlarınızı kırdım biraz ama kusura bakmayın.
Abo içeri geliyor, içeri geliyor.
Geri kaçın, geliyor, geri kaçın, geri kaçın.
Anacığım geliyor, hoş lan. Hoş, gelme, gelme anacığım. Bismillah, bismillah gitsene.
Of, içerisi çok karanlık.
Karanlık mı? Sen yaptın, aç o zaman lambaları.
Aç lan lambaları aç. Arkadaşlar sakın dokunma.
Işıkları mı açayım? Tamam açalım.
Of kapat kapat, ışıklar varken daha çirkinsin.
Ee, sen artık çok konuştun. Allah sana.
Ah kafam.
Ne yapıyorsun sen? Bırak bebek tepe gözü.
Ali sen neye bulaştın? Çıkart bizi buradan.
Lütfen bize zarar verme. Ne istiyorsun bizden?
Ne? Size zarar vermeyeyim mi? Tamam gideyim ben o zaman.
Ha? Aa gitti.
Oğlum bu kadar kolay mıydı bu? Gitti işte.
Hı? Arkadaşlar vallahi yok gitti. Ha? Bebek tepe göz. Bebek tepe göz, iyi misin, iyi misin?
Anacığım, anacığım, o neydi?
Eyvah, bebek de bir göz şoka girmiş. Yatır koltuğa yatır.
Ne yapacağız oğlum biz, ne yapacağız? Polisi mi arayalım, ne yapalım?
Çocuklar açsanıza şu kapıyı ya.
Ali, Ali kapı çalıyor. Biri geldi, biri geldi.
İnşallah biri yardıma gelmiştir.
Hı? Kerem komiser değil mi bu? Kapıda Kerem komiser var.
Çocuklar sesiniz bütün mahallede inliyor ya, neden bağırışıyorsunuz?
Kerem komiser kurtar bizi, kurtar bizi.
Durun çocuklar durun, bir sakin olun, ne oldu, hırsız falan mı girdi eve ya, Allah Allah. Geçin bakalım şöyle bir anlatın bana hadi.
Ne hırsızı Kerem komiser, hırsız girse kafasını gözünü kırarız.
E ne oldu oğlum, oturun şuraya oturun, anlatın bana ha. Bebek Tepegöz'e ne oldu, neden yatıyor burada?
FIFA'da Kamil'i yendim. Çünkü ben çok güzel bir topçuyum.
Bebek Tepegöz ne sayıklıyor, ne içirdiniz ona?
Kamil'i FIFA'da yendim. Kamil'i FIFA'da yendim.
Çarpıldı Kerem komiser, çarpıldı.
Saçmalamayın çocuklar ya, Allah Allah, ne izlediniz, korku filmi falan mı izlediniz?
Yo bir şey izlemedik, oyun oynuyorduk.
Çocuklar öyle şeylere inanmayın, kendinizi korkutuyorsunuz ya.
Bence haklı Kerem komiser ya, kesin izlediğimiz bir şey aklımızda kaldı.
Ama ama çok gerçekçiydi.
Hayır çocuklar ya, öyle şeylere inanmayın, böyle şeylere inanın, gelin bakalım buraya.
<laughs> Gelin buraya.
Aa, anneciğim kaçın, Kerem komiserin içine girmiş.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız.
<laughs> Koşun koşun, saklanın saklanın, bir yerlere saklanmamız lazım acilen.
Hayır ya hayır, bebek de kız aşağıda kaldı. Saklanın, herkes bir yerlere saklansın, çabuk çabuk.
Saklanın çabuk saklanın, ben yatağın altına saklanıyorum, sakın ses çıkartmayın sakın, yakalayacak bizi, yakalayacak.
Ali ne yapacağız, çok korkuyorum çok.
Bilmiyorum bilmiyorum, sessiz ol sessiz ol.
Nereye gittiniz? Gelin buraya, hadi eğlenelim biraz. Aa, biri burada kalmış. Merhaba.
Aa, merhaba korkunç hanım, bay bay.
<laughs> Yine bayıldı. Neyse ben de diğerlerinin yanına giderim. Neredesiniz? Ben geliyorum.
Anneciğim, anneciğim yukarı geliyor, yukarı geliyor.
Kamil ağlamayı bırak, sessiz ol sessiz ol.
Kesin yakalayacak bizi kesin.
Neredesiniz? Saklambaç mı oynayacağız? Tamam oynayalım.
<laughs> Anneciğim geliyor, geliyor.
Neredesiniz? Nereye saklandınız? Çıkın ortaya.
Geldi anneciğim geldi.
Hadi ama canım sıkılıyor. Neredesiniz? Çıksanıza ortaya.
Hapşıracağım geldi eyvah. <laughs> Hapşır.
He? Nereden geldi o ses? İşte buldum seni. Sobe, yakaladım seni. Gel buraya.
Ee, bırak beni, bırak beni. Aa, bırak beni, bırak beni.
<laughs> Çok eğlenceli, çok al sana. <laughs>
Aa, Ali, Hasan canınızı kurtarın.
Eyvah Kamil yakaladı, Kamil yakaladı. Sıra bizde Ali, kaçmaya hazır ol, kaçmaya hazır ol. Çok korkuyorum çok.
Bakalım bu dolabın içinde kimse var mı?
Hı, Hasan koş koş kaç Hasan.
Aa, işte buradasınız. Gelin buraya.
Koş Hasan koş, geliyor geliyor, kaç kaç.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız. <laughs>
Geliyor geliyor, koş Ali koş, geliyor geliyor.
İstediğiniz kadar koşun, kaçamayacaksınız.
Koş koş, nereye gideceğiz nereye hiç bilmiyorum, çok korkuyorum, geliyor geliyor.
Lan koşturmayın yollarınızı hop, kime diyorum?
Ee, çekil şuradan.
Abo imdat, yardım edin. Çocuklar hop hop, kimden kaçıyorsunuz lan, ne oluyor? E, ne kovalıyor lan çocuklar? Hey, dur lan dur. Ah.
Gelin buraya, gelin, kaçamayacaksınız.
Koş Hasan koş, kurtulduk ondan, kurtulduk, koş koş.
Sizinle tekrar görüşeceğiz Ali ve Hasan, tekrar.
Oh be, ne oldu lan? Sabah olmuş. Kamil'in bana yendiydim en son, ben ne ara uyuyakalmışım ya? Kamil, Hasan, Ali neredesiniz lan? Beni bıraktınız gittiniz mi eve? Hasan, Kamil neredesiniz oğlum? Kamil neredesin lan? Ana manyağa bak yerde uyuyor. Lan kalksana Kalk oğlum kalk, manyak mısın? Yerde uyunur mu? Benim zaten, kalk kalk diğerlerin yanına gidelim.
He, ne oldu lan bana, hiçbir şey hatırlamıyorum. Diğerleri nerede?
Hatırlamazsın tabii. Seni dün falan öyle bir yendim ki hatırlamazsın, unutursun öyle.
Geçiş efekti. Of, uykusuzluktan gözlerimizin haline bak.
Kamil'le bebek Tepegöz ne yaptı acaba?
Aa, geliyorlar işte, onlar değil mi?
He, lan neredesiniz oğlum siz? Sabahtan beri sizi arıyoruz ya. Nereye gittiniz bizi bırakıp?
Of, uyumuşum dün gece, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ne? Hatırlamıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum. Hasan'la Kamil Osman'ı yendiğimi hatırlıyorum.
Ne yani, sadece bunları mı hatırlıyorsun?
Evet, başka ne hatırlayacağız oğlum, ne oldu gece?
Boş verin boş verin, hatırlamasanız da olur.
Arkadaşlar gece ne oldu ya? Bunlar bize söylemiyor. Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Beyler gözünüzü dört açın. Onur'la Ceren şehirden kaçmaya çalışıyorlar. Onları yakalayacağız.
Ceren aşkım sıkı tutun, polisler peşimizde.
Hayır, çevirme var aşkım.
Hop hop koçum koçum, çek sağa çek sağa.
Olamaz, şimdi ne yapacağız? Basıyorum, yapacak bir şey yok.
Ee, ne yapıyorsun lan sen?
Çekilin önümden, çekilin, durmayacağım.
Dur lan dur. Oh.
Onur bas aşkım bas.
kırk beş kırktan tüm birimlere. Oh bacağım. Onur ve Ceren'i gördük. Trafik çevirmesinden kaçtılar.
Olamaz, geliyorlar, polisler peşimize takıldı.
Sıkı tutun sen, sıkı tutun. Bizi asla yakalayamayacak onlar.
Şehrin ortasına doğru ilerliyorlar. Önlerini kesin.
Oh Kemal abi, bu Onur'u ne yapacağız ya?
Onu yakaladığım yerde kafasını kıracağım kardeşim, sen merak etme.
Kemal abi öyle kolay değil. Kim bilir nerededir şimdi o?
İsterse cehennemin dibine gitsin, onu yakalayacağım. Bu yaptıklarının bedelini ona ödeteceğim.
Ama bir an önce iyileşip bu hastaneden çıkmamız lazım bizim.
Doktorlar salmıyor ki çıkalım. Yoksa burada bir dakika durmam. O Onur'un peşinden giderim.
Kemal abi senin karışmanı istemiyorum. Ben halledeceğim her şeyi.
Tekrar ediyorum, kırk beş kırktan bütün birimlere. Kemal'le Ceren'i gördüm. Kaçıyorlar. Yolları kesin. Buraya da acil bir ambulans yollayın. Arkadaşım yaralı. Aa bacağım bacağım. Aha, arkadaşımın sesini de duydunuz.
Kerem Bey nasıl oldunuz? Şu iğneyi yapayım size, iyice rahatlayacaksınız.
kırk beş kırktan bütün birimlere.
Ha? Ne oluyor lan? Telsizden ses geliyor. Ben Kerem komiser, dinlemedeyim, ne oluyor?
Kerem kardeşim bir şey mi var? Kemal Bey size de şöyle ağrı kesici yapayım, rahatlayın siz de.
Onur'la Ceren'i yakaladık ama elimizden kaçtılar.
Tamam tamam, olay yerine geliyoruz.
Kerem ne oldu kardeşim?
Yürü Kemal abi yürü, gidiyoruz. Burada fazla oyalandık.
Kerem Bey yapmayın lütfen, yaralısınız. Sizi böyle çıkartamam dışarıya, hayır.
Gitmemiz lazım doktor, burada yeterince oyalandık.
Yakalamamız gereken kişiler var, onların icabına bakacağız. Durun yapmayın, bu çok riskli, durumunuz kötüleşebilir, yapmayın.
Biz iyiyiz doktor, bir şeyimiz yok. Yürü Kemal abi yürü gidelim. Oh ayağım.
Delirmiş bunlar, yaralılar dışarıya çıkıyorlar. Bu ağrı kesici onları iki saat idare eder, ondan sonra ne yapacaklar bilmiyorum.
Kemal abi, Onur'la Ceren şehirden kaçmaya çalışıyorlar. Seninle birlikte onları yakalayacağız.
Kerem kardeşim emin misin? Biz yapabilecek miyiz? Bu halde biraz zorlanabiliriz. Ah ayağım hala sekerek yürüyorum bak.
Yapacağız Kemal abi, yapacağız. Bizden başka yapacak kimse yok.
Ahmet ben artık bu yolları yapmaktan sıkıldım bak. Biz yapıyoruz, millet bozuyor. Ulan yollar bozuk olmasa biz nasıl iş bulacağız? Doğru diyor. Neyse devam edelim. Onur ve Ceren teslim olun. Adaletten kaçamazsınız. Teslim olun.
Ah şu polisleri atlatmam gerek, hala peşimizdeler.
Hayır Onur, yollar kapalı, bir sürü
Sıkı tutun Ceren, yapacak bir şeyimiz yok.
Hop hop, ne yapıyorsun lan sen manyak? Ee, ne yapıyor bu manyak? Arabayı yan çevirdi.
Onur manyak mısın? Ne yapıyorsun? O aradan geçilir mi?
Sıkı tutun aşkım, sıkı tutun. Polisleri atlattık sayılır.
Adama bak, arabayı iki teker üstünde sürüyor. Delirmiş bu adam, delirmiş. Ulan kamyonuma bir zarar verdiysen seni mahvederim.
İşte atlattık aşkım polisleri. Bundan sonrası kolay.
Neresi kolay be, neresi kolay? Bütün yolları kapamışlardı.
Onur'la Ceren'i gördük. Şimdi önlerini kesiyoruz. Lan yeter lan, gel mola verelim, yeter lan, sıkıldım artık ha. Lan ne molası lan, çalış işte çalış, bitirelim de eve gideriz. Onur'la Ceren teslim olun, yollar kapalı.
Heh, olamaz olamaz Ceren, bu sefer gerçekten sıkı tutun.
Lan manyaklar, nereye gidiyorsunuz?
Onur durdur şu arabayı, durdur, ne yapıyorsun sen, manyak mısın?
kırk beş kırk merkez, Onur'la Ceren elimizden kaçtı. Lan bunlar delirmiş ya, delirmiş. Kerem komiser efendim size doğru geliyorlar.
Ha ha ha, işte bu kadar be, bizi asla yakalayamayacaksınız, asla.
Süleyman yürü bir mola verelim. Bence de bir mola verelim, yoksa az önce ölecektik burada. Hatta başlarım böyle işe, ben bu işi bırakıyorum. Ben de bırakıyorum, yolları falan yapmıyorum artık.
Kemal abi hazır ol, bize doğru geliyorlarmış.
Gelsinler bakalım, gelsinler, onlara yapacağım biliyorum.
kırk beş kırktan Kerem komisere, kırk beş kırktan Kerem komisere.
Kerem şu telsize bak.
Bakamam şimdi abi, her an gelebilirler.
Kerem komiser önlerinde sakın durmayın, ezip geçiyorlar.
Kerem telsizden bir şey deyip duruyorlar, önemli olabilir.
Ha, boş ver şimdi telsizi, işte geliyorlar abi. Gelin bakalım gelin. Abi hazırlıklı ol, lastikleri ateş edeceğiz.
Kardeşim direkt Onur'a sıksam olmaz mı?
Hayır yapma abi, o bize canlı lazım.
He, Onur yol kapalı aşkım.
Ha, bunlar niye durdular?
Kerem kardeşim sıkıyorum bak.
Dur abi dur, teslim olacaklar galiba.
Kemal'le Kerem değil mi bu?
Hayır yol kapalı, teslim mi olacağız Onur?
Teslim olmak mı? Asla. Buraya kadar gelmişiz. Asla teslim olmayacağım.
Ama Onur bunları nasıl geçeceğiz ki?
Onur, Ceren, etrafınız sarılı. Yavaş yavaş buraya yaklaşın. Yoksa ateş edeceğiz.
Onur gidecek bir yerin kalmadı.
Ceren, aşkım hazır ol.
Yavaş ol, yavaş ol, yavaş ol.
Kerem kardeşim bunlar bir şeyler planlıyorlar.
Arkadaşlar birazdan ortalık karışabilir. Bunları yakalamamız için çabuk videoyu beğenip kanala abone olun. Çabuk çabuk.
He? Ne yapıyor bu?
İşte başlıyoruz. Sıkı tutun aşkım, sıkı tutun.
Durdur arabayı, durdur. Ne yapıyorsun sen? Durdur arabayı.
Kerem kardeşim ben sıkıyorum bunlara.
Kemal abi dikkatli ol.
Hop, alın size, bizi asla yakalamayacaksınız.
Kemal abi iyi misin, iyi misin?
İşte bu kadar. Ceren aşkım nereye gitti onlar, gördün mü?
Kemal abi sıkı tutun, sıkı tutun, sakın düşme sakın.
Onur, Onur aşkım arabanın üstündeler, düşür şunları, düşür.
Heh, nasıl olur, kurtulamayacak mıyız sizden, ben size şimdi gösteririm.
Dışarıda ne oluyor lan öyle? Wow, Kerem'le Kemal değil mi bunlar? Arabanın üzerinde ne yapıyor onlar?
Durdur şu arabayı, pislik herif, durdur.
Sucuklar, kimse yerinden kalkmasın, sınav devam ediyor.
Ben size yapacağım biliyorum, alın bakalım size, alın.
Hı, aa, kollarım bizi düşürmeye çalışıyor.
Ulan Onur buradan inelim, ben sana yapacağım biliyorum.
Kemal abi sıkı tutun, sakın düşme, zaten yaralıyız, sakın düşme.
Ee, ne kadar inatçı çıktınız, bırakın şu arabayı, bırakın, düşüreceğim ikinizi de aşağı, düşüreceğim.
Biraz daha hızlı yap, Kerem'le Kemal çok güçlü, düşmezler.
Ben onları düşürmesini bilirim.
He? Ah kolum.
Kemal abi iyi misin? Bu böyle olmayacak, sen artık çok oldun Onur, çok oldun.
He, dikkatli ol Onur,
Ah bacağım, bitir kardeşim onun işini.
Al ulan sana, al sana.
Ah kolum.
Durdur çabuk arabayı, durdur.
Asla durdurmayacağım, asla.
Ha, hayır kamyon.
Oh, önüne baksana manyak.
Hayır Kerem kardeşim, iyi misin?
Ha, oh son anda kurtuldum. Neredeyse kamyona giriyordum. Ulan Onur, sen artık çok oldun.
Ah ayağım, demiştim sana yavaş ol diye, olacağı buydu.
Ceren iyi misin aşkım?
Aşkım deyip durma bana. Senin yüzünden neler geldi başımıza neler.
Ulan Onur, şimdi seni benim elimden kim alacak, kim?
Yardım edin. Sıkıştım, arabanın içine çıkamıyorum.
Ah Kerem kardeşim.
Kemal abi iyisin değil mi, iyisin?
Ben iyiyim kardeşim, kalk hadi kalk. Senin bir şeyin var mı kardeşim, bir şeyin yok değil mi?
Yok Kemal abi yok, son anda atladım. Neredeyse kamyona giriyordum. Onur, Ceren ikiniz inin aşağı çabuk.
Sana son uyarım Onur, aşağı in çabuk.
Ters bir hareket yaparsan kurşunu yersin.
Aynen öyle, kaçacak bir yerin kalmadı.
Tamam tamam, durun durun, iniyoruz. Teslim oluyorum, teslim oluyorum.
Seni pislik herif, gel buraya gel, ben sana yapacağım biliyorum.
Kemal abi tamam tamam, dur yapma dur yapma, gerisi bende, tamam tutuklayacağım şimdi onu, dön lan arkanı, dön dön. Gel buraya gel. Sizi ikinizi de hapishaneye atacağım şimdi, gelin buraya.
Hayır Onur.
Merak etme, sen de Onur'la beraber içeriye gireceksin.
Ah kolum, yavaş ol biraz.
Konuşma fazla konuşma. Yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Komiserim şu arabayı çekseniz ben de aşağı insem.
Sen de bir sus be bir sus, görmüyor musun işimiz gücümüz var.
Bırakın Onur'u, biz suçsuzuz.
Allah Allah, suçsuz musunuz?
Evet, bırakın bizi.
Tamam Kerem, bırak o zaman onları, bırak bana, bırak onları.
Bırakayım mı Kemal abime, ister misin?
Ah, yok yok, tamam tamam, bırakma. Cezamızı siz verin, Kemal vermesin.
Ceren sen de ters bir hareket sakın yapma, yoksa çok kötü olur.
Yok yok, bir şey yapmayacağım, yemin ederim.
Kemal abi ekipleri çağır da şunları götürelim.
Tamam kardeşim, haber verdim, yoldalar.
Eee Onur, Ceren şimdi ne yapacaksınız? Bu yaptıklarınızın bedelini çok ağır şekilde ödeyeceksiniz. Hele sen Onur, beni vurdun.
Kerem kardeşim ben geldim, biraz müsaade eder misin bize?
Ha, Kemal abi burada olmaz.
Kerem kardeşim, şu Onur'la beni baş başa bırak.
Ne diyorsun Onur, ister misin?
Evet ister ister, ona yapacaklarım var, gel bakalım sen şöyle.
O zaman Kemal abi Onur senindir, yürü Ceren gidiyoruz.
Yapmayın, hayır Kerem komiser, sizi şikayet ederim bak, yapmayın.
Konuşma fazla konuşma. Ceren yürü gidiyoruz.
Bırakın Onur'u, ne yapacaksınız ona?
Ceren aşkım bırakma beni.
Benim canımı sıkmayın, yürü Ceren yürü, düş önüme düş.
Onur seni seviyorum aşkım, seni seviyorum.
Kemal, Kemal bak dur yapma, her şeyi anlatabilirim.
İşte sona geldik Onur, sona geldik.
Kemal abi çok fazla dövme lütfen.
Kerem komiser Onur'u kurtar lütfen, kurtar onu.
Kurtarılacak bir şey yok. Onur bize yaptıklarının cezasını çekecek yukarıda.
Kerem komiser Kemal'in eline verdin ama Onur'u, çok sinirli Kemal. Onur'a zarar verebilir.
Onun bize verdiği zarar kadar asla vermeyecek. Geçen videoda Onur beni vurdu. Kemal abimi vurdu.
Ama sen atlamışsın kurşun önüne.
Çünkü Kemal abimi öldürecekti. O yüzden atladım.
Peki, peki bana ne olacak?
Beraber şehirden kaçmaya çalışıyordunuz. Suçluya yardımcı olduğun için sen de hapse gireceksin.
Ne? Hayır Kerem lütfen yapmayın lütfen.
Her şey Kemal abime kalmış. Bakalım şikayetçi olursa ikiniz de hapse gireceksiniz.
Hayır ne yapacağım ben hapiste, ne
İşte Onur, baş başa kaldık. Yaptıklarının bedelini ödeme zamanı geldi.
Ah Kemal, özür dilerim, özür dilerim, çok pişmanım Kemal, çok pişmanım, özür dilerim, vurma.
Seni pislik herif, bir de özür dilerim diyor. Al ulan sana, sen bunları çoktan hak ettin, al sana, al.
İmdat, yardım edin, imdat.
Sana kimse yardım edemez, kimse. Kalk çabuk ayağa, kalk, daha bitmedi, kalk.
Ah, ah karnım, tamam bırak beni lütfen, dövdün işte, bırak beni.
Ah Onurcuğum ah, daha yeni başlıyoruz yeni. Onlar daha ısınmaydı. Sana neler yapacağım neler, al ulan sana al. Sen bunları hak ettin, al sana.
Aa, yeter ya, yeter ya, ben ne yaptım sana, yeter ya.
Kerem komiser durdurun şu Kemal'i, Onur'un sesleri geliyor. Nasıl dövüyorsa artık yukarıda.
Haklısın, Kemal abime haber vereyim, ağzını kırsın da bir daha konuşamasın.
Hayır hayır dur yapma dur. Deli bu Kemal, deli.
Arkadaşlar sizce Onur bunu hak etti mi? Yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ne hak etmesi, hak etmedi.
Ee, sen de artık çok konuştun be çocuklar, alın şunu götürün nezarethaneye.
Çocuklar bakmayın ulan etrafınıza, sınavdasınız. Benim sınavımda kimse kopya çekemez, kimse. O kopya çekenin kafasını kırarım.
Aa kafam ne vuruyor ya, manyak herif, kopya mı çekiyor?
Çekemezsin zaten, çekemezsin. Kafanızı kırarım, kafanızı. Benim sınavımda kimse kopya çekemez.
Aha, Google'dan baktım, bu sorunun cevabı bu. Teşekkür ederim öğretmenim, bizim laptop'tan bakmamıza izin verdiniz.
Evet öğretmenim, bütün soruları yapıyorum valla. Bu ahmaklardan daha yüksek alacağız.
Wow, yapın siz yavrucaklarım, yapın. Bu enayileri yapamayacaklar zaten, Allah sana.
Hayır ya, böyle saçmalık mı olur? Arkada laptopla yapıyorlar sınavı.
Hayırdır Ali Cabbar, zoruna mı gitti he? Gel bakalım sen buraya.
Evet zoruma gitti, böyle saçma şey mi olur? Aa, ne vuruyorsunuz ya, ne vuruyorsunuz?
Bir daha benim kararlarımı sakın sorgulama sakın. Tinky Winky, Godzilla siz yapın evladım, bakmayın bunlara.
Yapıyoruz zaten öğretmenim, o kıskançlarla işimiz olmaz bizim.
Evet öğretmenim, bizden düşük alacaklar diye kıskanıyorlar.
Biz de laptoptan bakım yapsak biz de yüksek alırız.
Ulan sussanıza susun, çıt istemiyorum, susun.
Ya Baldi bir dur da sınavı yapalım ya, kafamızı karıştırıyorsun.
Yok yok ben anladım, sen bir daha dayak istiyorsun, gel gel yaklaş bakalım. Allah sana, sus ulan sus.
Ya bu Baldi'yi şimdi ben var ya.
Ali kanka bu Baldi artık çok oldu.
Bu Baldi cezalandırma zamanı geldi. Kamil senin baban arabanın üstünde ne yapıyordu lan öyle? Kerem komiserle beraber arabanın üzerine çıkmışlar, hayırdır? Ne bileyim öğretmenim ya, operasyonu var herhalde.
Öğretmenim şu Kamil'i susturur musunuz? Kafam karışıyor.
Evet öğretmenim ya, kopya çekemiyorum düzgünce, susturun şunları ya.
Sussanıza ulan, Tinky Winky Godzilla'nın dikkatini dağıtıyorsunuz. Susun, kafanızı kırarım.
Lan saçmalama bak, kopya çekerken bile dikkatleri dağılıyor bunların da.
Ali Cabbar sen yine mi konuştun yavrucak? Gel gel sana ödülünü vereyim, gel yaklaş yaklaş yaklaş. Gel bakalım gel ulan, sus demedim mi ben sana? Bir daha çıt bile duymayacağım.
Teşekkür ederim öğretmenim, böyle çok güzel.
Evet öğretmenim, pür dikkat sınavımızı yapıyoruz.
Öğretmenim ya, o kadar vurdunuz ki beynim ağrıdı Biraz çikolata yiyebilir miyim?
Ha, ne çikolatası?
Sınavı yapamıyorum öğretmenim, zihnimi açmak için.
Ulan sen zihnini açsan da olur.
Öğretmenim oho, sınavda çikolata mı yenir?
Evet öğretmenim, sınavda çikolata yenir mi hiç ya?
Öğretmenim alın çikolatayı siz yiyin.
Hasan seni iki senedir tanıyorum. İlk defa doğru bir şey söyledin. Ver ulan çikolatayı, benim hakkım bu.
Öğretmenim benim çikolatam da o, yemeğe emin misiniz?
Senin benim mi var Ali Cabbar? Ha sen yemişsin ha ben. Ver bakalım şöyle elim. Oo güzel.
Aha, Ali zehirli çikolatayı Baldi'ye verdi.
Yiyin öğretmenim yiyin, afiyet olsun.
Oh oh yesin yesin, bu sayede bari sınav iptal olur.
Öğretmenim burada üç kere üç yazıyor ama Google'da bulamadım. O soruyu boş bıraksam olur mu?
Bırak evladım bırak. Ben size zaten yüz vereceğim. Oo çikolata baya güzelmiş. Ha? Ne oluyor lan? Bu çikolatanın içinde ne vardı? Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oldu öğretmenim, iyi misiniz?
Öğretmenim iyi misiniz? Suni teneffüs yapayım isterseniz size sınavdan sonra ama şu an sınavı çözmem gerek.
Sucuklar bana bir şeyler oluyor. Beynim dönüyor çocuklar. Bende bir gariplik var mı? Wow! Kafam ağırlaşmaya başladı. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Öğretmenim kafanız kocaman oldu.
Öğretmenim iyi misiniz? Ambulans çağıralım mı?
Çağırsanız da olur. O koca kafayı ambulansa nasıl koyacaklar?
Ya Baldi her bulduğun şeyi yersen öyle olur işte.
<laughs> Baldi'nin kafaya bak.
Ne yaptınız bana? Ne yaptınız? Ben sizin öğretmeninizim.
Bebek de gel kanka gel, it şöyle it.
Ha? Öğretmenim bunlar ne yapıyor size?
Öğretmenim iyi misiniz?
Hadi kanka bir, iki, üç.
Aa geliyorlar.
Ali, bebek Tepegöz, çekin o pis elleriniz üzerimden. Wow, bırakın beni.
Godzilla kaç kanka kaç, geliyor geliyor.
Wow, durun imdat, yardım edin.
Baldi iyi misin?
Öğretmenim koca kafanızla bizi ezdiniz.
Öğretmenim dümdüz olduk.
Godzilla, Tinky, siz neden terssiniz yavrucaklar?
Öğretmenim siz terssiniz siz.
Gelin kanka gelin gelin, buradalar.
Ne yaptınız bana? Beni eski halime çevirin, neden herkes ters?
Eee Baldi sınav iptal mi?
Hayır iptal değil, biz yüz bekliyoruz sınavdan.
Evet bütün soruları yaptık.
Beni eski halime çevirir misiniz sucuklar? Lütfen, özür dilerim sizden, lütfen.
Yok ya Baldi bence de öyle daha iyi.
Öyle sınavda haksızlık yaparsan olacağı bu, çek cezanı.
Özür dilerim Tinky ile Godzilla'ya sıfır vereceğim, size yüz vereceğim. Eski halime çevirin lütfen.
Hayır öyle bir şey olmaz öğretmenim, hayır.
Biz sizin en sevdiğiniz öğrencileriniz, yapmayın.
Eee Baldi o zaman böyle kalacaksın, yapacak bir şey yok, bunlar kabul etmiyor.
Tinky, Godzilla kafanızı kırarım sizin, sıfır veriyorum size.
Baldi bak ters durunca beynin çalışmaya başladı.
Evet ya yakıştı bir de.
Lütfen eski halime çevirin beni lütfen.
Arkadaşlar sizce bu Baldi eski haline çevirelim mi? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız.
Ben de hepinize yüz vereceğim işte. Ben de yüz vereceğim.
Baldi sus sen sus, onu biz düşüneceğiz.
Öğretmenim sattınız bizi.
Oh oh iyi oldu size, iyi oldu.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam, bildirimleri açın. Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
Bir de çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız.
Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.